Kulüpler Birliği Vakfı'nın üçüncü olağan toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sözlerime başlamadan evvel bugün aramıza katılan ve değerli görüşleriyle katkı sağlamaya çalışmak isteyen Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Akif Çağatay Kılıç teşriflerinden dolayı bir kez daha sizlerin huzuruna teşekkür ediyorum. Kulüpler Birliği Vakfı adına. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün Kulüpler Birliği Vakfı üçüncü olağan toplantısında bütün kulüp temsilcileri ve kulüp başkanları ile temsil edilmektedir. Bugün de on yedi kulüp başkanımız buradaydı ve öncelikli gündemimiz üç toplantıda da sürekli dinlediğimiz ve gelişmeleri, çalışmalar hakkında bilgi aldığımız eksiklikler hakkında da veya e, bizim aksayan federasyonun veya federasyonu da aşan noktada birkaç e, iyileştirme yapılabilir mi, yapılamaz mı? İyi katkı sağlar mı, olumlu katkı sağlar mı? Passolig ailesinden gelen Passolig Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürler, e-bilet konusu, bunu masaya yatırdık. Yaklaşık üç buçuk saatlik bir toplantı gerçekleştirdik. Gerçekten de çok e, katkı sağladığını düşünüyorum. E, ve geleceğe yönelik bir proje sunumu oldu e-biletle ilgili. Bunu da e, ilk gündem maddesi olarak değerlendirdik. Hepiniz biliyorsunuz ki bir önceki yönetim kurulu toplantımızda T F F Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'de biz Kulüpler Birliği Vakfı olarak tüm başkanlarla birlikte Finansal Yapılandırma Komitesi'nin Türk futbolunun en önemli ihtiyacı olduğunu değerlendirmiştik, sizlerle paylaşmıştık. Ve T F F Başkanı'nın oluruyla ben Kulüpler Birliği Vakfı Başkanı ve üyelerimiz Sayın Başkanlarla birlikte bu Finansal Yapılandırma Komitesi'ni özellikle biliyorsunuz artık son e, haddeye gelen e, Finansal Fair Play, UEFA Finansal Fair Play e, baskısını düşünerek en azından bunun geçişini sağlamak amaçlı bir finansal yapılandırma komitesi kurduk bugün itibariyle. Ve gerek bizim gerek T F F'nin oluruyla e, hepinizin tanıdığı e, Türk futbolunun önemli bir kulübünde sekiz yıl ikinci başkanlık yapmış ve en son Türkiye Futbol Federasyonu'nda da icra kurulu mali işlerden sorumlu komite başkanlığı yapmış Sayın Hüsnü Güreli'yi bu finansal yapılandırma komitesinin başkanı olarak bugün açıklamış oluyorum. Daha önce de bunu paylaşmıştım. Bugün de bu yapılandırma komitesinin bize özellikle finansal yol, yol haritası ile ilgili neler yapabiliriz ve bundan sonraki tüm toplantılarda kendisinin iki kişilik bir komitenin heyeti de var.
E, onları da zaten biraz sonra yazılı olarak basınla paylaşacağız ve üç kişilik bir üst kurulla bizim finansal e, projelendirme, finansal yol haritası ile ilgili bir çalışmaya götürecek. Bence Türk futbolunun en önemli sorunu dediğinizde iki sorunu, üç sorunu varsa bu birinci olarak gelebilir. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum. Bu komitenin de kuruluşunu bugün ilan ediyoruz. Her seferinde Yıldırım Bey de bu anlamda e, endişesini anlatmıştır. Bizler de kulüpler olarak gerçekten bunu bir milat kabul edip burada neler yapabiliriz'i bizler de sürekli dile getiriyoruz. Bu vesileyle Türk futbolu için hayırlı olduğunu düşünüyorum Finansal Yapılandırma Komitesi'nin. Bir diğeri de geçmişte de benim beraber çalıştığım, yönetim kurulu üyeliği yaptığım, beraber yakın dostum. Tüm kulüpler arkadaşlarımız da bir önceki toplantıda kendisi buraya gelip özellikle M H K'nin, hakem hataların, hakemlerle ilgili yapılanmanın veya iyileştirmenin neler olabileceğini, hatta her fikri paylaşabildiğini, rahatça paylaşabildiğini, istişare edebildiğini, sorunlardan kaçmak değil, sorunların üzerine gitmekle ilgili bize çok önemli açıklamalar yaptı ve biz bu bunun üzerine de biliyorsunuz T F F her hafta bir açıklamayla en azından bizi bilgilendiriyordu. Tabii bu anlamda ben özellikle Zekeriya Bey'e futbola, Türk futboluna ve e, zor bir görev üstlenmişti. Kolay değil, bu yorucu bir görev ama Türk futboluna bugüne kadar vermiş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Ama yeni gelen M H K Başkanımız Sayın Yusuf Namoğlu'na da hayırlı olsun diyorum. Fakat Yusuf Bey için de kolay bir durum değil. Türk futbolunun maalesef en çok konuşulduğu şey hakem hataları. Bunların aza indirilmesiyle ilgili, iyileştirilmesiyle ilgili inanıyorum o da katkı sağlayacaktır. Ama ben bugüne kadar da katkı sağlayan M H K Başkanı'nı unutmuş olmak istemem. Tüm kulüpler adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, benim diğer fazla uzatmak da istemiyorum. Ağırlıklı özellikle şunu toparlayabilirsem finansal yapılandırma ve bir anlamda elektrik, elektronik e-bilet, Passolig ve bir anlamda da e, bundan sonraki süreçte Türk futbolunun açısından e, azalan marka değerinin yukarı çıkması açısından neler yapabiliriz'i Sayın Bakanımızın da önemli görüşlerini aldık. Kulüp başkanları olarak bizler derin bir istişare yaptık. Bir de e, özellikle ilk e, her haftanın maçı diye bir proje başlatacağız. İnşallah ona da Sayın Bakanımız, Gençlik Spor Müdürlüğümüz ve T F F, bizler, Kulüpler Birliği olarak da bu adıma destek vereceğiz. Ben bu vesileyle e, tekrar hepinize e, hayırlı seneler diliyorum. Yeni yılınızı kutluyorum ve bir kez daha Sayın Bakanımıza katılımından dolayı teşekkür ediyorum ve sözü ona veriyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet, çok değerli kulüp başkanlarımız, çok değerli konuklar, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün e, Kulüpler Birliği Vakfı'nın e, Göksel Başkan yönetimindeki üçüncü e, olağan toplantısıyla e, bir aradaydık.
Olağan.
Bizim de özellikle bu toplantıya katılmamızdaki e, hem gayemiz hem amacımız daha önce bize yaptıkları e, nezaket ziyaretine e, bir cevap olarak burada olmak, iade ziyaret yapmak ama aynı zamanda da e, kendilerinin, e, futbol kulüplerimizin, spor kulüplerimizin e, genel olarak sorunlarını, olumlu taraflarını, bizden istediklerini bizlerin onlara katabileceğimiz konular üzerinde doğrudan birinci elden karşılıklı olarak fikir alışverişinde bulunarak bu konuları değerlendirmek. E, Tabii ben daha önce de e, toplantıda dile getirmiştim. Bu tip toplantılar sadece fikirlerin konuşulduğu, bir araya gelindiği, bir şeylerin e, dillendirildiği ve sonra dağıldığımız toplantılar olmayacaklar. E, burada konuştuğumuz, dile getirdiğimiz, e, birbirimizle açık yüreklilikle konuştuğumuz, başkanların da birbirleriyle paylaştıkları konular üzerinde ne yapılabilir e, ve nasıl daha iyi bir noktaya gelebiliriz Türk futbolu olarak bu tip bir müzakere ortamının da olduğunu açıkça dile getirmek istiyorum. Ee, tabii Türk futbolunun şu anda karşı karşıya olduğu birçok konularla ilgili fikirler beyan edildi. Bazı sorunlarımız var. Bunları çözmek için hem federasyonumuz nezdinde hem Kulüpler Birliği Vakfı nezdinde çalışmalarımız devam ediyor. Bizim de üstüne titrediğimiz bazı konular var. Ve şunu açık açık söylememiz lazım. Şu an Türk futbolunun kavgaya değil, uzlaşmaya, birliğe, beraberliğe ve kardeşliğe ihtiyacı var. Zaten sporun ruhu içerisinde birlik ve beraberlik olmazsa olmazdır. Dolayısıyla hem sahada hem sahanın dışında beraber olmaya, bütünleşmeye ve sorunlarımızı öz eleştiri yaparak da masaya yatırıp çözmek için çalışmamız gerekiyor. Bugün dile getirildiği gibi elektronik bilet ile ilgili olan bazı konular dile getirildi. Buradaki bazı teknik anlamdaki sorunlarla ilgili çalışmaların nasıl yapılabileceği müzakere edildi. Yüklenici firma bu konuyla ilgili daha önce ihale usulüyle yüklenici firma konuma gelen firma buradaki çalışmaları hakkında bilgi verdi. Başkanlarımız da bu konudaki fikirlerini dile getirdiler. Ben o anlamda yararlı bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü şunu görüyoruz ki geçen toplantıda dile getirdiğimiz bazı konular hallolmuş vaziyette. Böyle böyle ufak ufak bizim de yapmamız gereken, atmamız gereken adımlar varsa bunları da değerlendirerek yolumuza devam edeceğiz.
Çünkü birçok e, kulüplerin e, statları kapandı, milyonlarca zarara girdiler.